Herkese merhaba. Podcast 4. bölümden devam ediyor. Bugün konuşacağımız konu Age of Aquarius, yani Kova Çağı. Kova Çağı'nı anlamak neden önemli? Kova Çağı ne demek? Bir şeye giriliyor mu? Çıkılıyor mu? Ne demek bu? Bizim üzerimizdeki etkileri ne oluyor? Genel anlamda nereye doğru gidiyoruz? Birazcık bunu konuşmaya çalışacağız. Çünkü yoldaki kişiler için, inisiyeler için, öğrenciler için ya da İngilizcesi disciple olan ama Türkçe'ye de tam çevrilemeyen, yani mürit desen olmayacak gibi bir kelime de var. Yani bunlar kişinin maneviyattaki aşamalarını da belirtiyor ve inisiye ya da disciple, probationary part denilen hani deneme kısmındaki kişiler sadece bu değil, bundan önceki hayatlardan gelen bir yolculuk hali. Çünkü bir hayatında inisiyasyon alamıyorsun ya da çok fazla ilerleyemiyorsun ama bununla ilgili tabii deneyim olması lazım. İnisiyasyon ne demek, nasıl alınıyor, hangisine kadar sürüyor gibi. Ama tabii ki bedeni bırakıp gittiğinde bir şeylerin toplandığı yer var. Yani o bir şeylerin toplandığı yer zaten bu hayatında sana etki ediyor. Yani bunların işte bunlara genel olarak samsara da diyebiliriz. Yani senin örüntülerin, senin buraya getirdiğindeki hem olumlu hem olumsuz alıp indiğin şeyler diyebiliriz buraya. Ama bu nasıl kendini gösteriyor mesela? Bir sorunun da varsa o sorun sadece bu hayattan itibaren değil. Sorun uygun kelime olmadı buna. Hani senin döngülerinin içinde tekrar eden şeyler aynı şekilde bu samsaralardan da geliyor olabilir. Bu neden önemli? Çünkü bunu anladığında karmanı da, burada neler yaptığını da anlamaya başlıyorsun ve sen bir inisiye misin? Yoksa deneme yolundaki bir öğrenci misin? Çünkü yani biz bu hayatı bir süreksizlik olarak değerlendiriyoruz ama üstadlar hiyerarşinin süreksiz değerlendirdiğini düşünmüyorum. Dolayısıyla hani senin hareketliliğin ya da senin işte kalp atımın gibi olan o grafiğini izlediklerinde de değerlendirdiklerinde genel olarak ruhunun ya da monadının bir hareketliliğini görüyorlardır diye düşünüyorum. O yüzden hani bu konuşma Age of Aquarius, Kova çağına girmek ya da bunu anlamak yolda olan kişiler, inisiyeler, disciple'lar için de bence çok önemli konulardan bir tanesi. Çünkü en kritik şey anın içinde etki eden enerjiyi anlamak. Çünkü bu enerjiyi anladığımızda ne yapmamız gerektiğine dair bir fikir elde ediyoruz. Yani şu anın içindeki aktif unsur ne? Tabii ki bu örüntü ya da bu enerji katmanlığı sadece bir şeydir demek mümkün değil. Yani kim bilir hangi seviyeden neler etki ediyor şu anın içine. Ancak yine de belli başlı gruplanmalar olduğunu da düşünüyorum. Çünkü yoksa çok birbirinden bağımsız gruplanmalar da olurdu. Yani mesela ülke diye bir şey kalmazdı o zaman. Yani her şey bu kadar biricik ve kişisel ayarlanabilirse. Bir bakıma öyle ama bir şey de bizi Daha büyük anlamda gruplamalı. Yani dolayısıyla daha büyük anlamda gruplanıyorsa demek ki daha büyük bir tesir herkese o anlamda etki ediyor ki biz onu tek bir şey olarak tanımlıyoruz. Mesela işte Türk diyoruz, Türkiye diyoruz, değil mi? Yani bir tanımın içinde giren, her ne kadar o tanım çok karmaşık ve derin de olsa, mesela kova diye bir şey var ya da işte akrep diye bir şey var. Yani bir gruplanmış enerji bütünü var. Mesela kırmızı gibi. Şimdi kırmızı ne demek yani? Kırmızı belli aralıkta bir kaliteyi ve niteliği ve özelliğin yayımını yapan ışığın bir hali dersek yanılmamış oluruz. O yüzden Age of Aquarius, Kova çağı bizim insanlık üzerinde etkisini gözlememiz gereken enerjilerden bir tanesi. Yani Kova çağına girince ne oluyor? Öncelikle bir önceki çağdan birazcık bahsetmek istiyorum. Tabii bu çağlar konusu çok derin bir konu ve bu konuda çok uzun araştırmalar yapmış, meditasyonlar yapmış kişiler muhakkak vardır. Dolayısıyla güncellenmesi, eklenmesi gereken bir anlayış ya da bağlanması gereken daha yüksek bir fikir varsa lütfen bunu paylaşın. Benim burada bahsedeceğim şeyler genel olarak aslan ve kova karşılıklılık, karşı eksenler arasındaki bir anlayışı ifade etmek ki bizde bu anlam bulsun. İlk fark ettiğim şey daha çok grupların olduğu. Yani insanlar gruplanıyor, grup grup haline geliyor. Bir gruplaşma var. Yani bu ama kamplaşma, ayrılma anlamında bir gruplaşma değil. Hani siyasi bir gruplaşma değil. Bir ayırma anlamında değil. Zaten dağınık olan bir şey, yapı. Siyasi gruplara da değinelim. Yani onların enerjisiyle, onların gruplanıp bir araya gelip bir adanmışlık ya da bir hedefin etrafında neredeyse feda edebilir derecesinde bir oluşumken, bu söylediklerim de tam bir kabul değil, seviye seviye olabilir ama Kova çağındaki topluluk daha yeşil diyelim mesela, ilk gördüğüm şeylerden bir tanesi. Genellikle gıda toplulukları ya da ekolojik topluluklar oluyor. Tabii ki spiritüel topluluklar da bu şekilde oluyor. İnsanların fikirler olarak gruplanması, grup halinde yaşamak istemesi, yani etrafında birkaç kişiyle birlikte bir şeyler yapmak istemen başlıca özelliklerinden bir tanesi. Yani insanlar gruplaşmak istiyor, bir araya gelmek istiyor, birlikte yaşamak istiyor. Bir fikrin etrafında daha fazla kişi toplamak istiyor. Yani bir proje oluşturup o projeye daha fazla kişi çekmek istiyor. O kişiyle, o kişilerle tanımladığı çerçeveler içinde yayın yapmak istiyor. Kendini öyle ifade etmek istiyor. Ve böylelikle de bir amacı gerçekleştirmek istiyor. Yani ana hedefler bu. Tabii bu yani şu andaki görünür hedefi doğa. Yani insanların çünkü fiziksel olarak hissettikleri ya da enerjilerini aldıkları genel alan bu. Yani astral ve fiziksel doğanın etkilerine daha çok tabiler. Çünkü yani günün sonunda organik yiyip organik yaşasan ne olacak yani? Hani oradaki nedenlik bağı ne? Yani sen fiziksel bedeni Yani daha eterik seviyeye mi doğru dönüştürmek istiyorsun? Çünkü insan bir yerde dönüştürücü. Yani mesela insanın fizik bedeni ne yapıyor? Değil mi? Günde kaç kilo yemek yiyoruz? 2 kilo yiyor muyuzdur? Belki daha fazla. Yani suyu, içtiğin suyu falan da sayarsan en az 2 litre su. 2 kiloda bir şeyler yesen neyse yani 5 kilo, günde 5 kilo bir şey yiyorsun diyelim ki. Ama bu 5 kilonun bir dönüşüme giriyor. Bu analojiyi her yerde kullanabiliriz. Yani senin astralinde de, senin mentalinde de kullanabiliriz. Çünkü bir karşılıklılık olması lazım. Yani bir proses sadece burada böyle diye olmuyor. Yani onun yoksa aşağısı neyse yukarısı odur kelimesini anlayamayız. Çünkü yani bugün Tanrı'yı çalışıyorsun ya da yaratımı çalışıyorsun. O yaratımı çalışmak sana insan ve insan yaratımıyla ilgili ya da devam eden, tabii bu yani yaratım derken yaratılı bitti anlamında değil. Bu gelişmeye dair içsel görüler veriyor. İnsanın kendi içsel görülerini çalışıyorsun. Oradan yaratılışa ya da Tanrı'ya ya da güçlere dair fikirler elde ediyorsun. Ya da işte hayvan krallığını inceliyorsun. Onların arasındaki etkileşime bakıyorsun. Tabii nasıl bakacağın da önemli. Yani referanslar önemli. Çünkü alacağın bilgi bu sefer nasıl bir bilgi olacak? Ama referanslar oluşturmak için de bir gözlem yapman gerekiyor en başında. Tabii bu gözlemleri gruplayıp oradan doğru çıkarımlarla bir yasayı keşfetmen gerekiyor. Çünkü biz hepimiz yasaya tabiiz. Yani hayvanların yasaları bizim için biraz daha görünür olsa da orada da bir karşılıklılık söz konusu var. Yani karşılıklılık dediğim A, A üssü gibi. Yani ben bir yerde bir şey oluşturduğumda ya da bir hayvanı gözlediğimde onun başka bir yerde bir karşılığı daha var. İşte o karşılıkla, buna görünmeyendeki karşılığı diyelim, görünmeyendeki karşılığıyla görünen karşılığın arasında bir bağ kurduğun an sen bu bağın da seviyeleri olabilir. Hani komple bunu anladım demek mümkün olmayabilir bu aşamada. Ancak bir fikir alırsın, bir nedensellik alırsın. O hareketin nedenselliği sana oradaki yaratımın nedenselliğini verir. Bu yaratımın nedenselliği senden bağımsız değil ki. Sen de bir süre önce hayvan bedenindeydin. Ne zaman bireyselleştiysen mesela. Hani dünyadaki bu bireyselleşme olayı Lemurya'da oldu. 18 milyon yıl önce gerçekleşti diyor kadim kaynaklar. Dolayısıyla karşılıklılığı gözlemek kişiye çok ciddi anlamda içsel bilgelik kazandırıyor diyelim ve bu bilgeliği bu sefer farklı farklı yerlerde uygulamaya başlıyorsun. Çünkü keşfettiğin bir analoji, bakalım orada oluyor mu, burada oluyor mu deyip görmek gerekiyor. Aynı işte insanın 4,5-5 kilo bir şey yiyip bununla ilgili bir şeyler çıktılarının olması. Yani sen bununla ilgili ne yapıyorsun? Aldın, dönüştürdün ve yayın yaptın. Senin yayın yaptığın şey de başka birisi için bir besin oluyor, değil mi? Mesela işte Martin Luther King'in bir konuşmasını dinliyorsun. Hayatın değişiyor. Tek bir cümle. I have a dream. Bitti. Yani ne kadar etkili. Şimdi bu adam ne yedi de neyi işledi ve bu çıkarttı da biz böyle bir kelime alıyoruz. Şimdi Bu bizim de bir prosesimiz aslında, bizim de bir sürecimiz. Çünkü bende de bu var, bende de bu çalışıyor. Yani ben ne alıyorum? Mesela 5 kilo fiziksel besin aldım. 3 kilo duygusal besin aldım ve 1 kilo mental besin aldım diyelim ki. Ve yeni besinler tabii ki, yoksa aynı olunca işlem değişiyor. Ne çıkacak sizce? Ne çıkmasını bekliyorsunuz burada? Yani bu o yüzden bu süreci görmek ya da bu beslenmeyi görmek inisiye açısından çok önemli. Neden önemli? Çünkü hedef veriyor kendine. Yani senin hedefin var. İnisiyenin, öğrencinin hedefi var. Bu hedefi içsel olarak almış da olabilir ya da bir üstad ona bunun mesajını yollamış da olabilir ya da bağlı olduğu grubun hocasının ya da grubun dinamiklerinin hedefleri olabilir. Peki sen bu hedeflere gelmek için ne yapacaksın? Yani sonuçta inisiyasyon diye bir şey var. Biraz önce konuştuk yani. Yoksa tek her bir şeyi bir hayatta bitirir giderdik yani. Olmuyor. Olmayışının nedenlerini anlamak gerekiyor ki orada da bir bağ oluşturman lazım. Yoksa kendi enkarnasyonunu nasıl çözeceksin? Kendi samsaranı nasıl çözeceksin? Kendi gidip gelip kozal bedeninin içine biriktirdiğin o değerli gözlemlerin sonucundaki maddeyi nasıl açacaksın? Çünkü yani işte bu hayatta bir santim daha yaklaştım ya bu hayatta bir metre daha yaklaştım ya da işte bu hayatta, bu arada yaklaşmak demek insanın olması gereken modeli anlamında söylüyorum. Yani insanın olması gereken modeli planet üzerinde dolaşmak değil. Daha daha başka bir şey olduğu çok açık. Yani işte daha başka bir şey ne? Şimdi ben mesela insanın hedefleriyle ilgili bir şeyler söyleyebilirim ama bu gerçekten insanın hedefleri mi? Bunu araştırmanız lazım. Çünkü o hedef önemli olan. O aynı zamanda yani bütün sistemin birbirine bağlı olmasının getirdiği de bir hedef. Yani sadece işte bu dünyadaki yaşayan belli başlı özellikteki insan varlıklarının hedefi değil. Ona bağlı olan başka şeylerin de hedefi. O yüzden bu karşılıklılığı nasıl hissediyorsun? Bu tabii ki yani sırtını kırbaçlayacak bir şey anlamda değil. Ama bu hedefi hissettiğinde sonra buraya dönüp baktığında ne yapman gerektiğini anlıyorsun. Çünkü hangi süreçte olduğunu anlıyorsun. Yani sen mesela ikinci inisiyasyonunu alıyorsan, duyguların üzerinde çalışıyorsan, astral fenomenin üzerinde çalışıyorsan zaten onun doğasıyla ilgili bir şeyler sana gelmeye başlıyor. Ama bunu şuurlu yapmak kıymetli. Yoksa hangisinin içinden girdin, hangisinin içinden çıktın bilemezsin. Yani dolayısıyla bugün dünyada mesela belki daha da yüksekleri var. Daha yüksekleri bir şekilde zaten gruplanıyor, birbirini buluyor, o ayrı. Ama daha çok böyle 1-2 derecesindekilerin bunun farkına varması bunun üzerine daha da çalışmasının da gerektiriyor. Çünkü mesela diyelim ki 4,5 kilo fiziksel besin aldın. Dönüp o 4,5 kilo fiziksel besinin niteliğini değerlendiriyorsun. Çünkü dönüştürmen gereken şey ne kadar temizlenirse bir süre sonra açığa çıkan şey de o kadar temiz oluyor. Yani sen eğer yavaş titreşen daha katı bir şeyi malzemenin içine koyuyorsan oradan çıkan şey daha böyle daha az akışkan, daha yoğun bir şey oluyor.
Ama sen sonra üzerine yeni koy, yeni koy, yeni koy, yeni koy, yeni koy, daha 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 besinler koymaya başladığında bir süre sonra çıkan şey fizikselden ziyade daha etere yakın bir şey oluyor. Etere yakın derken de bu bir diyagram ve bu bir yedili sistemin basamaklarından bir tanesi. Yani 7 çarpı 7 49 tane bilinen derecelendirme sistemi var bizim özümüze girinceye kadar diyelim. Öz dediğim burada yani çevirecek başka bir kelime olmadığı için monat diyorum. Dolayısıyla belki bundan sonra da monat diye devam edebiliriz. Çünkü yani bu öz dediğinde bunun karşılığı İNK'da var. Ve hani İNK da seni teozofiye ya da kadim bilgeliğin kaynaklarına doğru linklemiyor olabilir eğer hem kadim bilgeliği hem İNK'nın arasındaki köprüleri göremiyorsan. Yani özün ne olduğunu keşfedebilirsin ama bu senin kendi yarattığın bir realite de olabilir. Yani ben buna öz diyorum dersem o öz müdür bilemiyorum. O yüzden kavramlar da önemli. Mesela kimisi ruh diyor, kimisi başka bir şey diyor. Herkes farklı bir anlam taşıyabiliyor. Bu farklı anlamlar da seni uzayda ya da bedenlerinde farklı konumlandırıyor. Yani sen üzerine mesela farklı bir renkte gömlek giyiyorsun ama diyorsun ki bu gömlek bence pembe. Bu gömleğin fonksiyonu işte benim bacaklarımı korumak. Ama bir dakika, o gömlek ve senin kollarını koruyor, göğsünü koruyor ve onun rengi sarı gibi. Bu iyi ya da kötü değil, bu bilme açlığı değil ya da her şeyi bileyim işte bir referansım olsun gibi bir şey değil. Ya da kristalleşecek alt zihnin böyle ayırdığı, tanımladığı, mantıksal bağ kurduğu, hani bir daireyle bir üçgeni böyle bir hat çekip birbirine bağladığı, o anlamda iki boyutlu bir anlam bağı değil, her an kendi içinde giderek artacak bir şey. O yüzden yediklerin daha yükseğe doğru gelmeli ki, yüksekten kastım şu, burada 3 var, 3 artı 4'lük bir sistem var. Yani 3 ve 4 çok önemli iki ayrım noktası ya da 4'e 3. Yani bu iki ayrım noktası birbirinin üzerinde çalışıyor. Yani 4 ile 3'ün arasındaki ilişkiyi gözlemek de önemli. Çünkü orada çok büyük yolu anlamaya çalışanlar için çok büyük şeyler var. Cevherler var. Çok büyük mücevherler var diyelim. O yüzden bunu anladığında da kendi araçlarının içine girenleri kontrol etmeye başlıyorsun ki kendini konumlandırıyorsun. İşte diyorsun ki mesela işte ben şunu yaparım, bunu yaparım, şöyle özelliklerim var gibi. Ya bunu bir de senden başkası da yapamaz. Yani neyi senden başkası yapamaz? Birisi gelip senin 4'ünü ve 3'ünü tanımlayıp bak şunu da şunu yapacaksın, böyle konum alacaksın demez. Çünkü o yedili sistem içinde zaten senin kullanman gereken araçlar var. O araçlarla kendini daha ince ayarlar yapabiliyorsun. Çünkü araba gibi. Arabada birçok parçadan oluşuyor. Birçok kablodan oluşuyor. Bizde de birçok kablo var. Nadi gibi birçok organ var. İşte çakralar var mesela. Yani onlar zaten onun dışsal olarak örülmüş hali, yapılmış hali tabii de. Evet, buradan tekrar kova çağına, kovanın getirdiklerini gözlemeye devam edelim. Oraya dönelim. Çünkü grup oluşturma aslında grup inisiyasyonu, grupla birlikte gelişmek anlamına da geliyor. Yani Evet, gruplar şimdi hadi bir araya girelim, bir grup inisiyasyonu olsun gibi gruplanmıyor belki. Ya da işte kendi grup karmalarını daha tam keşfetmiyorlar belki. Ama bir grubun neden oluşması gerektiğini ya da nasıl oluştuğunu anlamak da kişi için çok aydınlatıcı oluyor. Çünkü bir kişinin bağlı olduğu ipliklerin sayısıyla bir grubun bağlı olduğu ipliklerin sayısı çok farklı. Yani orada insanlığın mesela bireysel bir öğreti yok yani. Evet, kişiler bireysel kitaplar yazabiliyor ama daha büyük realiteden baktığımızda gruplara, topluluklara ya da ülkelere ya da işte bir coğrafi konuma gelen bilgiler var. Yani bunun coğrafi konum olmasının altında da birçok şey yatıyor olabilir. Bunlardan bir tanesi de belli bir miktar insanın olması. Çünkü bu grup oluşturmanın, grubun sonucunda oluşan bir şey var. Yani bir önceki mesela sohbetlerde de konuşmuştuk. Yani bireylerin bir araya geldiğinde açığa çıkan şey, işte mesela ülkeler için insanlar demiştik. Yani gruplar içinde açığa çıkan insan gibi, yani insan demeyelim ama oluşan bir form var, bir enerji topluluğu var, manyetik alan var diyelim. Bu manyetik alanın oluşturduğu, cezbettiği görünmeyen dünya o manyetik alana geliyor ve onunla etkileşim kurmaya başlıyor. Eğer siz bir arge peşindeyseniz ya da insanlığa ya da belli bir alandaki işte bitkileri, hayvanları ya da işte yeraltı suyunu, mineralleri araştırıp oraya bir şey geliştirmenin hedefindeseniz size gelen yardım çok farklı oluyor. Çünkü başka türlü bilgiyi, başka türlü bir şeyin gelmesi de çok mümkün değil. Çünkü senin ya da grubun cezbettiği şey mesela uçak yapmak değil. Grubun cezbettiği şey o konuyla ilgili bir çözüm bulmak. Dolayısıyla o kadar kişi bir araya gelip bir çözüm bulmak oluşturduğunda sistemde yanıp sönen ışıklar gibi o fikirle ilgili ya da hedefle ilgili ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Dolayısıyla bir iletişim kurulmaya başlanıyor o yanıp sönen ışıklar aracılığıyla. O yüzden Kova çağının dönüp bu anlamında da bakarsak, yani siz kurduğunuz grupla ya da kurmak istediğiniz grupla hedefler belirlendikten sonra çalışmaya başlanıldığında ve hedeflerde yüksek dediğim insanlığa yardım edebilecek, insanlığı aydınlatacak, bir soruna çözüm getirebilecek gibi hedeflerse sizin yaktığınız ışıklara cevap veren varlıklar oluşmaya başlıyor. Aslında bu insanlığın gruplar halinde geçişleriyle de çok alakalı. Geçiş dediğim inisiyasyon anlamında. Yani bireysel anlamda hani gideyim işte gelişeyim, inisiye olayım, bir şey alayım anlamında değil. Bir grup olsun, grupla birlikte gelişelim. Mesela grup ekonomisi gelişiyor artık. Yani bireysel kazançlardan ziyade karmik bağlarınızın olduğu grupları keşfederseniz eğer oradaki ekonomi modelleri, tabii ki bunlar mesela daha öncesinde de denendi. İşte mesela en bilinenlerden İnsanlar belli bir miktar para yatırıp o paranın sonra bir karşılığını almak istediler. Yani böyle böyle gruplar vardı. İşte herkes biner lira versin, o parayı biz döndürelim, çalışalım. İşte bir şeyler olsun, para katlansın, sonra tekrar sana gelsin gibi. Ama burada dediğim böyle bir ekonomi topluluğu ya da böyle bir grup olmadığını anlamışsınızdır. Çünkü oradaki amaç para kazanmak. Yani neden bir defa sen öyle bir şeye dikkatin kayıyor da ona yatırım yapıyorsun? Çünkü orada senin için bir küçük hesap var. Yani sen orada bir kısa yolu tercih ediyorsun. İşte diyorsun ki şu kadar para kazanayım, işte 6 ayda şu kazandırıyormuş gibi. Yani enflasyon belli, işte mevduat oranı belli, faizler belli, işte nasıl kazanacaksın yani? Yani sana o cezbi veren şey ne? O mantığı veren şey ne? İşte 6 ayda %100 mü kazanacaksın yani gibi. Ya da öyle olsa bile sen bunun sağlamcılık ya da şey anlamında söylemiyorum. Yani bireysel olarak o grubun sınavlarından bahsediyorum. Çünkü sen bir araya gelip grup oluşturduğunda benim hedefim bu dediğinde o hedefe gidinceye kadar birçok sınav geçiriyorsun zaten yolda. Denemeler, iradeler, işte göstermen gereken dikkatler gibi. Bunlar da zaten seni öğretiyor günün sonunda. Bir grup nedir'e geliyorsun yavaş yavaş. Çünkü dünya üzerinde farklı farklı gruplar da oluşmaya başlamış. Tam yani şu şöyledir, bu böyledir gibi değil. Mesela hippilerin oluşturduğu gruplar var. Türkiye'de de mesela böyle ara ara görüyorum işte festivalde gruplar var ama onların her türlü grup olabilir bu arada ama yani benim için grup demek daha yüksek etikle görünmeyen dünyayla ahenkli bir bağ kurabilmiş ve bu bağı da yine burada gösterebilmiş olan topluluklar. Yani tamamen böyle astral bazlı grupların ne kadar ömrü olur onu tam kestiremiyorum. Çünkü bilemiyorum yani. İnsanın astral doğasını tetiklesen ne olacak yani hani ya da işte müzik dinleyip ya da işte aldığın besinlerle, takviyelerle fiziksel astral arasında gidip gelmeyi daha da sıklaştırsan ne olacak yani? Amaç o mu? Ondan emin değilim. Yani çünkü şu an hani Batı dünyasında bir popülarite var tabii ki mesela. Hani en bilinen bu geçiş maddelerinden işte Ayahuasca'da nasıl çalışıyor yani Ayahuasca'nın prensibi. Yani tabii işin matematiğini konuşmak, prensibini konuşmak, önemsizleştirmek anlamında söylemiyorum. Yani muhakkak bir sağaltım yaptığı ortada, bir fonksiyon gördüğü ortada ama bir şeyi de otantik kalamadan Batı dünyası hemen işin içine el atıyor. Onu da söylemek lazım yani. Hani hemen turlar işte Ayahuasca tur, köyün en iyi şamanından işte 3 gün üst üste Ayahuasca'da işte şu oluyor bu oluyor gibi hemen bir metalaştırıp bir ticari konu haline giriyor bu tarz otantik şeyler. Yani dışarıya açılmanın da böyle bir şeyi var. Çünkü gerçek ihtiyaç çok önemli. Yani eğer senin ihtiyacın gerçekten Ayahuasca ise ve hani bununla ilgili bir şeylerse o senin zaten karşına çıkar. Yani oraya gitmiş birisi olur. YouTube'da video izlersin, oradan bir mail atmak gelir, mail atarsın, işte adam da o an senin şehrindedir, işte bir görüşürsün, bir kitap okursun, bir şey yapar, gelir yani demek istediğim. Ya da orada doğarsın yani. Orada doğarsın. Şey gibi hani Asterix'in kazana düşmesi gibi. Kazana düşersin. Eğer durum oysa, konumuz oysa. Ama insan tabii ki şu an astral de çok pompalanıyor Batı tarafından yani. Zaten eğitim sistemimiz onun üzerine kurulu ya. Neyse. Dolayısıyla grupların enerjileri, nasıl gruplar var? Hangi gruplar var? Gruplar nasıl destekleniyor? Grupların enerjilerinde. Çünkü inisiyenin sorumluluğu aslında dünya sorunlarını paylaşmakla başlıyor. Çünkü konu şey değil yani, hani senin kişisel bilmen değil. Astral, mental yalayıp yutman, kitap bilgisi değil. Dünyanın sorunlarında ne yapıyorsun? Neredesin? Dünyayı görebiliyor musun? Çünkü dünyanın üzerinde çalışan bir enerji var. Ama sen o enerjiyi görmeyip başka bir şey yapıyorsun. O anlamda politikanın içine girelim demiyorum. Her şeyin arkasında onu tetikleyen enerjiyi görüp destek oluşturabilecek bir fonksiyon olmak. Şey gibi mesela, hani atış talimi yapmadan bir kişiyi askere çağırmazlar. Yani sen evet ben ateş edebiliyorum, mühimmatım var, stratejistim, işte yemek yaparım gibi özelliklerini sunman gerekiyor ki oradaki görünmeyen dünyada bir çağrı olduğunda senin de bir pasaportun olsun oraya gitmek için. Bu insanın önümüzdeki günlerin en önemli fonksiyonlarından bir tanesi bence. Çünkü çağrı yapılmaya başlandı. Umarım bu sohbet serileri de bizim anlayışımıza o kıymetli katkıları yapabiliyordur. Teşekkürler herkese. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.